Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde Decathlon'dan aldığımız H yüz kaskımızın gözlüğü takma yerimizle alakalı bir problemimiz var. Sıkıntımız şu: gözlük ön taraftan kaydığı zaman aynı zamanda buradan da çıkıyor. Dolayısıyla bizim canımızı sıkıyor. Ben buna bir çözüm buldum ve bu çözümü de sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Arkadaşlar, sanayiden temin edeceğimiz bir buçuk santim genişliğinde ve yedi santim, altı buçuk santim uzunluğunda bir hortumla biz bu gözlük bandımızı sabitleyeceğiz arkadaşlar. Bakın, bandımızı yerine geçirdikten sonra hortumumuzu güzelce yerine şöyle itiyorum ve şu kısmını da şöylece buraya takıyorum arkadaşlar. Hatta biraz da aşağıya doğru itiyorum ve dolayısıyla artık gözlük bandımız, gözlük kayışımız yerinden çıkmayacak. Ön taraftan çıksa bile artık kendiliğinden arka taraftan çıkıp pistlerde gözlük aramayacağız dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.